Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün haritamız NUSADA ön cephe modundayız. One Man Squad bir şekilde giriş yaptık. Bakalım neler başaracağız, göreceğiz. Ya ben buraya iniyorum, çok ekip iniyor ve kademe de düşük olmadığı için gerçekten hard pro oyuncular geliyor. Sıkıntı çekiyoruz. Uzağa atlıyorum, kimse gelmiyor. Hani buraya hemen hızlıca geliyorum mesela on beş yirmi saniye sonra. Vesaire vesaire. Silah vermeyeceksin mi? Tamam. Şöyle bir kendimizi güvene alalım. Nereden çıkacak? Bunu çektik. Güzel. Oha. Adam ışınlanmayı bulmuş. Ya var ya. İçeri gene kıyamet gibi. Şuradan bir iki silah kapmak istiyorum da. Haine bak, ne yapıyor orada? Değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Şu dışarıdaki beni rahatsız ediyor ya. Şu dışarıdaki adam olmazsa önüme rahat rahat bakacağım mesela. Tamam, çık hadi. Bu da gitti.
Güzel güzel. Bir şekilde dört kile vardık da. Buradaki olay iyi ya. Vallahi mükemmel. Şöyle şu engebede beklesem, bir enerji bassam ne olur? Ya bunlardan birileri çatıya gelecek diye düşünüyorum açıkçası. Mermim azmış bu arada. Ya ben o kadar adam vurdum. Gerçekten bu kadar mı? Güzel abi, beş kill'deyiz. Yerimizi bırakmayacağız arkadaşlar. Yani burada takımlarla başa çıkmanın tek yolu bu. Kaçtı. Şuradan o zaman benim de loot yapmam lazım. O beni orada bilsin diyeceğim de. Gene geldi bana öldü. Bura bitti mi ya? Emin değilim. O yüzden dışarıda oynamayacağım abi. Temiz. Kendime on numara beş yıldızlı mekan bulmuşum. Okey, okey, okey. Sen beni göremezsin ama dur. Bir sorun var. Bak bayılırsın böyle. Ya kill almak için buraya da geliyoruz da. Neyse bir enerji basalım. Giden gitti zaten ya. Çantayı da biraz düzeltelim. Aslında şu katmanın en tepesine çıkmam lazım, evet. Nasıl yapıyorduk? Hmm, buradan değil. Heh, tamam. Bura daha güzel arkadaşlar. Bana ince bir açı ver ya. Bu gitti. Oha.
Bak siz çok erkeklik yapıyorsunuz ama ha. Kardeşim tut bakayım şu bombayı sen. Ah be, tam da önündeydi. Bu adam gelmek zorunda. O baygın. O gitti. Oo, arkam sıkıyor. Bayağı bir kalabalık. Biraz arkayı mı bitirsek? Arkam oradan ilerliyor, okey. sekiz kilim var, satmamam lazım ya bu maçı. Drop'ta birim var. Çözemedim. Bu adam ne yaptı ya? Kardeşim hadi bak, alan geliyor, gitmemiz lazım. Oyunu burada tamamladık ya arkadaşlar. <laughs> Ay, Allah enteresan bir maç oldu. Bir enerji daha açacağım. Bu adamın çıkıp çıkmadığını göremedim. Çünkü bir anlık bunu saldım. İşte o bana sıkıntı olabilir ya. Çıkmış herhalde bu adam ya, sağlı sağlı. Bilmiyorum, göremiyorum. Hayır hayır hayır. Başkasından yedim. Görmüşler beni. Hmm. O çok kötü oldu biliyor musunuz? Ama burada alanda mıyım? Tamam. Burada alandayım da. Büyük ihtimal bir versus dört kaldık ya. Şöyle çaktırmadan alana girmem lazım. Şöyle dursam.
Tamam, şurada alandayım. Aynen o adamı yediler. Şimdi gelecekler. Oy, üçü geliyor. Altta kalmam sıkıntı oldu. Şu tepeye çıkar mıyım? Güzel vurdum da. Fırsat mı fırsat. Ve win. Mükemmel ya. Ay. Of, yordunuz kardeşim. Vallahi yordunuz. Bu heykeli diker aşağı atlarım abi.
We're the best.
Güzeldi. Son derece yorucu ve enfes bir maçtı. Vallahi biraz değişik bir stratejiyle oynadık ama gerçekten gördünüz yani ya. <laughs> Aklım çıktı. Güzeldi güzeldi. Orada bir kişi vardı ya, hatırlıyor musunuz? Alan dışında kalmıştı. O adamı saldım. O adamı salmam benim win almama sebep oldu. Çünkü ben oradan alan dışından kaçtım. Adamlar da o adamın sesini aldı. Onu öldürdüler. üç versus bir kaldık. Onu da tertemiz aldık. Mükemmel. Of, vallahi kalbimi tuttum. Belki hiç konuşmadım, <laughs> bilmiyorum. Evet, on bir kill, iki bin hasar neredeyse. yirmi kişilik hasar. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza like atıp abone olmayı, hatta yorum yapmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.